Siz e, Tapınak Şövalyeleri adlı kitabınızda e, <clears throat> Abdullah Öcalan'ın asılmamasının e, sebeplerinden bir tanesinin de Papa'yla olan, Papalıkla olan ilişkisine bağlıyorsunuz.
Evet. Evet.
Gerçekten Öcalan'ın Papalıkla bir bağlantısı var mı? Nasıl, e, neye dayandırıyoruz bunu?
Evet. Güzel, güzel. Ee, bakın şöyle, e, Abdullah Öcalan yakalanıp Türkiye'ye getirildiği gün ben soran bana dört e, televizyon, üç radyo, iki de gazeteye tabii asılamayacağını, beş sene sonra da siyasi partinin başına geçeceğini söylemiştim. Ee, Abdullah Öcalan'ın.
Öcalan, evet hatırlıyorum.
Bunlar hepsi yayınlandı o zamanlar. Şimdi e, Vatikan'la bağlantısını biz bunun çok önceden biliyorduk. Yani iki defa mektup yazmıştı. İkinci mektubu özellikle gündemdeydi.
Hı hı.
Orada kendisinin Hristiyanlığa çok yakın olduğunu ve e, Kürt hareketini gerçekte Türk ve Müslüman barbarlığına karşı Hristiyanların ileri karakolu gibi, mealen söylüyorum, gördüğünü anlatmıştı ve demişti ki biz işte kendi inanç sosyalizm çerçevesinde Türk barbarizmine karşı savaşıyoruz ama bu Türk barbarizmi Mehmet Ali Ağca gibi bir adamı size gönderip öldürtmeye kalktı. Benim doğduğum şehir ise Türk barbarizminin merkezi olan Malatya'dır ve Battal Gazi en çok Hristiyan öldürmüş adamdır gibi böyle abuk sabuk bir mektup Papa'ya yazdı.
Evet. Hı hı.
Papalık ondan sonra büyük bir kampanya başlattı Türkiye aleyhine. Ee, bunların hepsini uzun uzadıya hem kitapta var, fazla anlatmaya gerek yok.
Tabii tabii biliyorum. Kitabınızda da var.
Ee, yalnız şunu söyleyeyim ben, Abdullah Öcalan'ın asılması mümkün değil.
Değil.